Evet, herkese merhaba. Şimdi size kimyasal türler hakkında bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, kimyasal türler ne için bize gerekiyor? Kimyasal bağları öğrenmeden önce bilmemiz gereken bir konu. Ünitenin en başında anlatılacağımız konu. Kimyasal türler üçe ayrılır arkadaşlar. Atom, molekül ve iyon. Üç başlığımızı mutlaka bilmemiz gerekiyor. Atomlar arkadaşlar tekil olanlardır. Peki tekil kim bu olur? Doğada kim bulunur? Metaller bulunur. Bir de soygazlar bulunur arkadaşlar. Mesela örneklere bakalım. Elementlerin özelliğini gösteren en küçük yapı taşına atom diyoruz. Metaller ve soygazlar serbest halde atomik yapılıdırlar. Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum burada yazmasa da e, lityum. Bir de arkadaşlar helyum, neon, argon, kripton, bunlar da soygazlar. Ama metallerin çoğu nedir? Bileşik halde bulunur doğada. Serbest halde bulunmazlar diyoruz. Ama bize sorularda bu şekilde verirse ne diyeceğiz? Bunlar atomik yapıldı diyeceğiz. Geçtik moleküle. Molekül arkadaşlar ikili olacak en az. Yalnız olmaz molekül. Molekül olmak demek ikili. Yani karı koca çift gibi düşünün. İkili. Ama üç tane de olur, dört tane de. Çocuk, çocuklar olunca nasıl biz üç dört kişi oluyoruz ailecek? Bir aile gibi düşünün molekülü. İki ya da daha fazla atomun kimyasal etkileşimler sonucu bir araya gelmesiyle oluşan nötr kimyasal türler. Yani bunların yükü yok. Bakalım element molekülü varmış, bileşik molekülü varmış. Element molekülü denen arkadaşlar bir tane harf içermesi. Bir tür element, bir tür. Mesela burada bakıyoruz. Bildiğiniz oksijen gazı, azot gazı, klor gazı, e, bilimum bildiğiniz havadaki gazlar arkadaşlar nedir? Tabii soy gaz olmayacak. Soy gazlar tekildi. E, bunlar ikili yapıdadır. Mesela ozonu göstermiş. O üç. Üçlü. Üçlü de olur. İkili olsun da üçlü de olur. dört, bakın P dört var. Dörtlü de olur. S sekiz var. Sekizli de olur. Yalnız ama çoğul. Tek harf. Tek harf olduğunu önem verin. Bakın element deyince tek harf olması gerekiyor. Ama bileşik molekülünde ne var? Farklı türde elementler var. Mesela farklı tür atom olacak ki bileşik olsun. Bileşik olması için mutlaka farklı tür harfler olması lazım. H iki O, karbondioksit. Yani bunlar hayatımızda en çok kullandığımız, en çok e, dokunduğumuz e, maddeler. H iki O su ve C O iki karbondioksit. Amonyak N H üç. Bakın burada ne görüyoruz? Hepsi bunların ametaldir. Ametal içeren bileşik. Mesela H iki S O dört, H N O üç. Bunların hepsi arkadaşlar bileşik moleküldür. Geçtik iyona. İyonda üstünde artı eksi yük var mı? Bu iyondur. İster çoğul olsun, ister tekil olsun. Bakın tek atom olabilir ama çoğul atom da olabilir. Bakın bunlara kök diyoruz. Bakalım hemen artı eksi yüklü atom gruplarıdır. İyonlar artılara katyon diyorduk. Eksilere anyon diyorduk.
Bakalım anyonlar eksi yüklüdür. Azot eksi üç. Neden eksi üç alıyor acaba azot? Çünkü beş A grubundadır. sekiz A'ya üç adımı vardır. üç elektron aldığında soygaz elektron düzenindedir artık. O yüzden eksi üç. Oksijen altı A grubundadır. sekiz A grubuna geçmek için iki elektron alması yeterlidir. Bakın eksi iki yüklü. Klor yedi A, flor da yedi A'dadır. bir elektron aldıklarında ne olacak arkadaşlar? Soygaz elektron düzenine gelecektir. O yüzden eksi bir yük alır flor ve klor. Yani bunlar artı yük almıyor çünkü sağ tarafa yakın zaten. Vereceğine elektronlarını almak daha kolay. Çünkü iki adım atmak mı daha kolay yoksa sekiz adım geri gitmek mi? Tabii ki iki adım ileri atmak daha kolay. Sülfat kökü var bakın. Bu da anyondur. İki farklı element içeriyor. Kükürt ve oksijen. Ama eksi iki yüklü olduğu için anyon, iyon olmuş oldu. Fosfat kökü var. P O dört eksi üç yüklü olduğu için bakın e, bu da bir iyondur. Katyonlara bakalım. Hmm, bildiğiniz metaller bir A, iki A, üç A grupları mesela. bir A ne alırdı? Bir tane elektronu verip bir adım geri gidiyor bakın. O da ileri gitmiyor, almıyor elektronu, veriyor. Bir adım geri gitmesi olarak düşünün vermesini. Mesela lityum artı bir yüklü, sodyum artı bir yüklü, e, potasyum artı bir yüklü, magnezyum artı iki yüklü, kalsiyum artı iki yüklü. Bir sürü örnek verebilirsiniz katyonlara. Metaller artı yüklü olur. Amonyak bakın amonyak bir hidrojen almış, amonyum iyonuna dönüşmüş. Gördünüz mü? N H üç normalde amonyaktır. Bir hidronyum iyonu almış ve N H dört artı olmuş. Bu da artık bir iyondur. Geçelim. Biz kimyasal ara-, türler arasındaki etkileşimleri güçlü ve zayıf etkileşimler diye ikiye, iki ayıracağız. Arkadaşlar güçlü etkileşimler e, kimyasal bağ olarak adlandırılacak. Kimyasal bağları bakın koparmak zordur. Annenizle kendi aranızdaki bağ ne kadar kuvvetliyse işte o aranızdaki bağ kimyasal bağdır. E, arkadaşlarınız arasındaki bağda fiziksel bağ örnek verebiliriz. Yani koparılabilir. Nedir? Arkadaşınla soğursun, küsersin. Gerçi iki gün sonra gene barışırsın eğer iyi bir arkadaşsa. Dostluk varsa aranızda. Ama nedir? Fiziksel bağlar kolay koparılır. Kimyasal bağlar zor koparılır. Peki güçlü etkileşimler kaça ayrıldığına bakalım. İyonik bağlar, kovalent bağlar, metalik bağlar üçe ayrılıyor. Kovalent bağlar da kendi içinde apolar ve polar diye. Bunu ilerleyen süreçte daha ince ayrıntısına geçeceğiz. Şu an üçünü bilmeniz yeterli. İyonik, kovalent, metalik. Bunlar güçlü bağlar. Bir de zayıf bağlarımız varmış. Bakalım zayıf etkileşimler sınıfı. Van der Waals bağları var, hidrojen bağları var. Mesela testlerde karşılaşacaksınız. Aşağıdakilerin hangisi zayıf bağlardır? Hidrojen bağı zayıf bağdır. Van der Waals zayıf bağlardır. Bunun da içinde ayrıntıları var. Bakın Van der Waals'ın. London var mesela. London Van der Waals'ın içine giriyor ama ilerleyen süreçte anlatacağız. Bu bizim yaklaşık iki aylık süreçte anlatacağımız konular. İkinci dönemde devam edeceğiz inşallah.
Geçelim. Mesela güçlü etkileşimleri hakkında bilgi vermiş. Atomları bir arada tutan kuvvetlerdir. Evet, atomlar, atomlar arasındaki bağlardır. Kimyasal bağ olarak adlandırılabilir. Koparmak için çok yüksek enerji harcanır. Ama neymiş? Bakın sınırımız kırk. kırkın üstünde olsun ki ben onun güçlü bağ olduğunu ayırt edebileyim. Kimyasal değişimlere neden olur. Metalik bağ hariç demiş. Metalik bağ da nedir arkadaşlar? Metaller arasındaki bağlar olduğu için onları kopardığınızda bir kimyasal değişim olmadığı için metalik bağ hariç demiş. Mesela metalik bağ kimler arasında olur? Demir atomları, bakır atomları, çinko atomları, yani bir, bir bilimum bildiğiniz metaller arasında, alüminyum atomları mesela. Ama nedir? Kimyasal değişimlere neden olur genel itibariyle güçlü etkileşimler. Zayıf etkileşimlere bakalım. Molekül ya da atomları bir arada tutan. Mesela molekül dediğimiz nedir? H iki O moleküldü, karbondioksit moleküldü. Bu moleküller arasında mesela iki H iki O arasındaki atom, iki H iki O bileşiği arasındaki e, zayıf çizgilerle gösteriyoruz. Bakın nokta nokta çizgilerle. Bu zayıf etkileşimdir diyeceksiniz. Veya atomlar dediğimiz arkadaşlar soygaz atomları gelsin aklınıza. Helyum, neon, bu atomlar arasındaki etkileşimler e, zayıf etkileşimler olacak. Fiziksel bağ olarak adlandırılır. Koparmak için az enerji gerekir. Sınırımız ne? kırkın altı olacak. kırk veya altı. E, fiziksel değişime neden olur. Mesela şuradaki örneğe bakalım. E, iki tane su molekülü vermişler. Bunlar nedir arkadaşlar? Bileşiktir. Değil mi? Moleküldür ve bileşiktir. Atomları bir nolu bağı örnek göstermiş. Mesela nedir? Bir oksijenle bir hidrojen. Molekülün içindeki aile içi bağlar gibi düşünün. Ailenin içindeki anne ile çocuk arasındaki bağ. Atomları bir arada tutan kuvvettir. Güçlü etkileşimlerdir. Bağ koparsa kimyasal değişime meydana gelir. Bağın kopması için çok yüksek enerji gerekir. Bakın bu güçlü bağdır. O yüzden onun özelliklerini tek tek anlatmışım. Şimdi ikiye geldiğimizde iki molekül arasındaki çizgiler ya, artık iki molekülün arasındaki çizgi ise bu, bu arkadaşlar zayıf etkileşime girecek. Bakalım. E, H iki O moleküllerini bir arada tutan kuvvettir, zayıf etkileşimdir. Bağ koparsa fiziksel değişme meydana gelir. Bağın kopması için düşük enerji gerekir. Bu bağın güçlü olması molekülün erime ve kaynama noktasının yüksek olmasına neden olur. Yani fiziksel değişimdeki farklılık. Mesela erime noktası biraz yükselir. Nedir? Suyun erime noktası veya donma noktası aynıdır. sıfır derece. Kaynama noktası nedir? yüz derecedir değil mi suyun? Ama farklı e, sıvıların, doğada karşılaştığımız farklı maddelerin kaynama noktaları da farklıdır veya erime noktaları. Şimdi burada birkaç soru çözelim. Artık dersimizi bitirelim. Tanecikleri vermiş ve kimyasal türleri. Bunların kimyasal türü hangisinin yanlış verilmiştir diyor. Neon nedir arkadaşlar? İyon mudur?
Bilmiyorum, söylemiyorum. P O dört üç eksi, yani eksi üç yüklü fosfat iyonu. Bakın fosfat iyonu dedim doğrudan. Molekül demiş. O zaman neon da iyon değil çünkü üstünde yükü yok. Bu da yanlış, bu da yanlış. Karbondioksit atom mudur? Hepsi yanlış verilmiş değil mi arkadaşlar? Yani neon atomdur. Eşleştirme yapmış olsaydık neon atom diyecektik. Fosfat iyon diyecektik. C O iki de molekül diyecektik ama hangisinin yanlış verilmiş dediği için hepsi yanlıştır. Bir soru daha çözelim. Bakın az önce çözdüğümüz örnekteki gibi burada iki, bir, dört, üç numaralar vermişler. Nedir? Amonyağın içindeki e, bağlardan biri vermişler. Su ile amonyak arasındaki bir bağ vermişler. iki demişler. Suyun içinde bakın aile bağı dediğimiz molekülün içindeki aile bağı üçtür. Aile bağı birdir. iki ile dört ise iki molekül arasındaki bağ olduğu için dışarıdandır artık. Aile içi değildir. O zaman hangileri kimyasal bağ dediği için bizim güçlü bağ olması gerek. Aile içi bağ gibi düşünüyoruz. Ha, o zaman güçlü bağlar bir ve üçtür arkadaşlar. Cevabımız B. Bir soru daha yapalım hadi. Ee, kimyasal tür ve örnek eşleştirelim. Mesela atom karşıdakilerden hangisi atom? Ben buna gösterdim. Herhalde sodyum atomdur. Yalnız çünkü bakın tekil. Molekül hangisidir? Molekül en az iki tür içerecek veya en az iki tane olacak. İki tür de olabilir. Mesela N iki de olabilir. O iki de veya N O iki bu moleküldür arkadaşlar. İyon da yüklü olması gerekiyor. Eksi veya artı fark etmez. Klor iyondur. Eşleştirmemizi yaptık. Hadi bir soru daha. Bu son soru olsun. X iyonik bağ demiş. Y de hidrojen bağı. Bakın az önce işledik. Ee, hidrojen bağı nerede görmüştük? Zayıf etkileşimlerde. İyonik bağı nerede görmüştük? Kovalent bağ, iyonik bağ, metalik bağ. Güçlü etkileşimlerde görmüştük. X ve Y bağları ile ilgili hangileri doğrudur? X güçlü etkileşimdir. Doğru, iyonik bağ olduğu için. Y zayıf etkileşimdir. Doğru, hidrojen bağı. Y hidrojen bağı için diyor, moleküller arasında görülen bir etkileşimdir. Evet arkadaşlar, Y zayıf etkileşim olduğu için moleküllerin arasında görülen, molekülün içindeki atomlar arasında değil. Bu da doğrudur. Hepsi doğru diyoruz ve burada dersimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın.